Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnsan beden ve ruhtan oluşur. Bu ikisi olmadan insanın yaşaması söz konusu olamaz. Bir kişinin yaşayabilmesi için bedene ihtiyacı olduğu gibi bedeninde kendine göre ihtiyaçları vardır. Beden yaşamak için gerekli besinleri, gıdaları alamaz, dinlenemez, uygun olmayan şartlarda bulunursa zarar görür ve iflas edip çalışamaz hale gelir. İnsan ruhunun da tıpkı bedeni gibi çalışmak için bazı ihtiyaçları vardır. Ruh da tıpkı beden gibidir ve üç farklı duyguyu bünyesinde barındırır. Ruhun çalışmasını devam ettirebilmesi için enerji alacağı üç kuvvet vardır. Bunlar kuvve-i şeheviye, kuvve-i akliye ve kuvve-i gadabiye. Bunlar olmadığı ya da var olduğu halde kullanılmadığı veya tam tersi aşırı kullanıldığı durumlarda ruh da beden gibi iş göremez hale gelir. Kuvve-i şeheviye, yemek, içmek, uyumak, konuşmak, cinsel istek, mal sahibi olmak gibi hisleri kapsar. Kuvve-i akliye, iyi kötüye birbirinden ayırmak, yanlış gördüğünde uzaklaşıp doğrudan tarafa geçmek, batıl ile hak karşısına çıktığında hakkı seçmek için gerekli olan melekeleri barındırır. Kuvve-i gadabiye ise zararları def etmek için gerekli olan cesareti, dini, vatanı, namusu, canı korumak için gerekli kahramanlığı ihtiva eder. Ruhun sahip olduğu bu üç haslet içerisinden konumuzla alakalı olduğu için sadece kuvve-i gadabiye üzerinde duracağız. İnsan sahip olduğu kuvve-i gadabiyeyi doğru ve ölçüsünde kullanmayı öğrenmelidir. Her şeyde olduğu gibi insandaki gadap duygusunda da ortaya dereceli olmasını bilmek gerekir. Bu duygunun yokluğu durumunda insan aciz, korkak ve sefil bir duruma düşer. Hakkını, dinini, canını, namusunu ve sahip olduğu ne varsa koruyamaz. Elindekileri kaybedeceği gibi onlarla beraber kaybettiği şey ile orantı olarak dinini, şerefini, zenginliğini de kaybeder. Bir insanda gadap duygusunun olmaması ya da var olan gadabı kullanmaması düşünülemez.
Her şeyde olduğu gibi gadap duygusunda da tefrite düşmek yanlış olduğu gibi ifrata çıkmak da yanlıştır. Bu duygu ne yok sayılmalı ne de abartılmalıdır. Yemede, yerinde ve kararında kullanılmalıdır. İnsan mevcut gadap duygusunu lazım olandan fazla kullandığında bu defa adeta vahşi bir hayvana döner. Nasıl ki ormanda hayatta kalmaktan başka gayesi olmayan bir vahşi hayvanın gücü yettiğine saldırır ve bulduğu yiyeceği sahiplenirse, gadap duygusu galebe çalan insan da aynı duruma düşer. Oysa Allah insana gadap duygusunu zulme karşı koyması, bir zalim gördüğünde direnebilmesi için vermiştir. Eğer kişi gadabını haddinden fazla kullanırsa bu defa zulme karşı koyan değil, zulmeden durumuna düşer. Gadabın hesabı dünyada değil ahirette göre olmalıdır. Ölçüsü dünyevi değil, uhrevi hesaplara göre yapılmalı. Şahsi menfaati için değil, sadece sadece Allah'ın rızası gözetilmeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek baba yiğit, güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman nefsine hakim olan kimsedir buyurarak insanın kendisine var olan gadabı nasıl kullanması gerektiğini açıklamıştır. Hayatın her alanında dengeli olmayı vaaz ettiği gibi gadabı kullanma konusunda da dengeli olmayı tavsiye etmiştir. İçinizden gadabı sökün atın diyecek olsa bu çoğunluk için imkansız olduğu gibi böyle durumda pısırık, aciz bir ümmet oluşacaktı. Tam tersine gadabınızı zirvede kullanın deseydi bu defa da ümmetin içinden dünyayı yakıp yıkan zalimler ortaya çıkacaktı. Oysa o gerçek baba yiğit, güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman nefsine hakim olan kimsedir diyerek insanın gadap duygusunu öncelikle kendi içindeki öfkeyi bastırmakta kullanmasını öğretmiştir. Bir kişinin karşısındakine kızıp onu susturması kolaydır. Zor olan kendi içinden gelen sese karşı koymasıdır. Kendi kendine dur demeyi bilip nefsinin dizginlerini eline almasıdır. Bunun yolu da hadisten öğrendiğimiz üzere gadabını doğru kullanmaktır. Kişi gadap hissini doğru kullanmayı başardığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifiyle gerçek baba yiğit olur. Bu defa aklımıza gadap duygusunu nasıl kullanacağımız gelecektir. Elbette her konuda olduğu gibi bu konuda da Müslümanların bir örneği vardır.
Biz müminler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neye kızdıysa ona kızarız. O, dinde eksiltme yapmaya, ibadetlere gevşekliğe gitmeye, kaderi tartışmaya kızdı. Asla insan olmanın getirdiği hatalara kızmadı. Hırsızlık yapan bir kadının cezası almamasını isteyen sahabesine kızdığı gibi, zina ettiğinde dolayı recmeden bir kadına hakaret eden sahabesine de kızdı. Namazı tadil erkan üzere kılmayana, cemaatle namaz kılmak için mescide gelmeyene kızdı. Fakat namazda kıraati uzatıp cemaati zora sokana da kızdı. O hep dengeli yaşadığı gibi kızması da dengeli oldu. İbadetlerde gevşekliğe kızdığı gibi geceleri hiç uyumadan hep namaz kılacağım, her gün oruç tutacağım, kadınlardan uzak duracağım diyenlere de kızdı. Kadın kıyafetine benzeyen kıyafet giyen erkeklere kızdığı gibi saçı dağınık, üstü başı düzgün olmayan erkeklere de kızdı. Sadece insanlara eziyet edenlere değil, hayvanlara eziyet eden, ağır yük yükleyen, yüzlerini dağılanlara da kızdı. Hayvanı keserken bile olsa gereğinden fazla acı çektirenlere kızdı. Onun için kurban keserken dahi acı vermemeyi tembih etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme 10 yıl hizmet eden Enes radıyallahu anh, onun hizmetinde bulunduğu 10 yıl boyunca kendisine hiç kızmadığını, kendisini bir yere gönderdiğinde oyuna dalıp gitmeyi unuttuğu vakitler olduğunu ama asla azarlamadığını nakletmişti. İşte kuvve-i gadabenin doğru kullanışı böyledir. İnsan dinini korumak, hakkını korumak, mazlumu korumak için gadabını kullanmalı. Ayrıca kendi iç hesaplaşması, vicdani yüzleşmesi için de aynı şeyi yapmalıdır. Gerçek pehlivan, karşısındakini alt etme derdinde olmayan, haksızlık yapmamak, öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için olanca gücüyle kendini dizginleyendir. Bu duygu az kullanıldığında insanı korkak, çok kullanıldığında cani yaptığı gibi kararında kullanıldığında kahraman yapar. Resulullah Aleyhisselam her konuda olduğu gibi kuvve-i gadabenin doğru kullanılması için de bizlere örnek olmuş, en doğru ve en güzel yolu göstermiştir. Allah bizlere hadisin müjdediği gerçek yiğitler olmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.